Daha hızlı gidiyor.
Şimdi biz e, dağ kızağına binmeye geldik. Mutlaka siz de gelip binmelisiniz. Öykü babasıyla defalarca bindi ama hala kaçıncı tura gidiyorsun Öykü?
Beşinci.
<laughs> Beşinci, evet.
Beşinci mi? <laughs> Daha hızlı, daha hızlı diye.
Daha hızlı de.
Şimdi e, başlayacaklar yine. Heyecanlı mısınız hanımefendi?
<laughs>
Hadi bay bay yap bakayım. Bay bay.
Hadi sağ ol. Bay bay.
Bay bay.
Yukarıdan bizi çek, bağırdığımızda da çek.
Tamam, çekerim. Ve öyküler geliyor çılgın gibi. Bağırışa bak. <laughs> Vallahi hızlı ya çocuk, benden daha cesur.
Devam et abi. Tek tek. Gelin Ela.
Geliyorlar. Merhaba.
Bir daha.
Merhaba.
Abi hiçbir şey yapmasak.
Dağ kızağına bindik Serhan'la ama bilmiyorum nasıl olacak vallahi.
Çok keyifli ya.
<laughs> Ya çıktık gidiyoruz.
Sen şimdi kafayı şöyle koy. Oha Ebru var ya.
<laughs>
Ebru ne oluyor biliyor musun valla? Koy lan kafanı. Şimdi ver. Şimdi e- telefon kollarını aç. Hazır mısın?
Çok güzel. Manzara da çok güzel. Harika. Ay, roller coaster gibi ya buralar. Süper, harika. Çok güzel.
Öykü. Öykü de arkadan geliyor Öykü. Öykü. Süper, çok güzeldi ya. Harikaydı. Of.